S M T P sunucu yönetimimizi yukarıdaki menüde S M T P sunucu ayarlarında S M T P sunucu yönetimine basarak gelen sayfadan rahatlıkla yapabiliriz. İlk etapta sol tarafta S M T P sunucumuzun bilgilerini girmemizi istiyor. Sağ tarafta ise S M T P sunucularımızı burada rahatlıkla yönetebiliriz. SenderPlus'ta S M T P sunucunun sınırı yoktur. İstediğiniz kadar S M T P sunucu ekleyebilir. Bir S M T P sunucunuzun altına birden fazla mail de ekleyebilirsiniz. Gönderici adı bölümünde e-mail adresleriniz sizin gönderiminizde burada yazdığınız isminiz çıkacaktır. Bu S M T P sunucuyu kullandığınızda. E-mail adresinde hangi e-mail adresimi kullanmak istiyorsam o adresi yazıyorum. Hesap türünde S M T P ve S S L S M T P bölümü vardır. S M T P'miz S S L kabul ediyorsa S S L S M T P'yi işaretliyoruz. Mail sunucularda burada Yahoo Mail, Gmail, Hotmail, Yandex, MyNet, Superonline, T T Net Mail gibi diğer mail sunucularında mail adreslerini rahatlıkla ekleyebiliriz. Burada giden posta sunucumuzu yazıyoruz. Bunu mail sunucusu hizmetini aldığınız şirketten öğrenebilirsiniz. Mail nokta domain adınızdır. Giden posta portu da bunu da e, mail sunucu hizmeti veren şirketten rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Benim mail postası portum beş yüz seksen yedi. Göndereceğiniz e-mail adresinizin şifresini buraya girmeniz gerekiyor. Şifremi girdikten sonra S M T P sunucu ekle dediğim anda sağ tarafa S M T P sunucumun bilgileri geldi. Bir tane daha gön-, eklemek istiyorum. Ki kişisel mailimi kullanmak istiyorum. Farklı bir mail adresini ekleyeceğim. Burada Gmail hesabım olduğu için Google Gmail'i seçiyorum. Zaten diğer tüm bilgilerini kendisi otomatik getiriyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece şifrenizi gireceksiniz. S M T P sunucu ekle dediğim anda bu S M T P sunucu da burada eklendi. Burada mail e-code altına başka bir mail adresi eklemek istiyorum. S M T P sunucu kendi domain adımı kullanacağım için diğeri seçiyorum.
Portum beş yüz seksen yedi. Burada şunu göstermek istedim. İki tane aynı S M T P sunucum var ama ikisinin altında farklı e-mail adreslerim var. Bunu da şurada görebiliyoruz. Mesela toplu mail gönder dediğim anda <clears throat> sağ tarafta S M T P sunucumuzu seçin diyor. Burada ekledim S M T P sunucular geliyor. Mail kodu kullanmak istiyorsam hemen altında onun altındaki mail adreslerim geliyor. Bu kolaylık olsun diye hangisini istiyorsam onu seçebiliyorum. Tekrar S M T P sunucu yönetimine geri dönüyorum. Burada sınırsız şekilde S M T P sunucu ekleyebiliriz. S M T P sunucumuzun üstüne sağ tıklayıp düzenle dediğim zaman değişikliğimi burada rahatlıkla yapabilirim. İstediğim S M T P sunucunun bilgilerini değiştirebilirim. Burada İstersem sağ tık tıklayıp S M T P sunucumu silebilirim. Sildiğim zaman da S M T P sunucum otomatikman listeden çıkacaktır. S M T P sunucu ayarlarında S M T P sunucu istatistikleri var. Buna tıkladığımız anda da hangi S M T P sunucumdan daha çok mail göndermişim, hangi S M T P sunucumu daha çok kullanmışım, onu burada detaylı bir şekilde grafiksel olarak takip edebiliyoruz. Teşekkürler, iyi çalışmalar.